Evet, ben Kars Halk Ozanlarından Aşık Bilal ERSARI. Kadim Teşkilatımız Jandarma Genel Komutanlığı'nın 185. yıl dönümünü kutluyoruz. Boğatepe Karakol Komutanı Emre Assubayım'la karşılıklı değişeceğiz. Buyur komutanım.
185. Yılda jandarmamız, jandarmamız, Türk milletinin dilinde jandarmamız, jandarmamız. Türk milletinin dilinde jandarmamız, jandarmamız.
Halkın gülen yüzündedir jandarmamız, jandarmamız. Atatürk'ün izindedir jandarmamız, jandarmamız. Atatürk'ün izindedir jandarmamız, jandarmamız.
Güvenliğin birincisi, İçişleri akıncısı, asayişin sorumlusu, jandarmamız, jandarmamız. Asayişin sorumlusu, jandarmamız, jandarmamız.
Engelleri atlıyoruz, ona sevgi saklıyoruz. 185 yılda kutluyoruz jandarmamız, jandarmamız. 185 yılı kutluyoruz jandarmamız, jandarmamız.